Adama da çekmiyor dedim. Çekiyordu halbuki.
Bunu paylaşırız. Instagram'da şeyde de paylaşırız bunu. Tamam mı?
Ne diye?
Normal.
Al iki yüz otuzu seninkini ver. iki yüz otuz benimkini ver, al.
Abi. Kardeş benim.
Lan seninkinin üstündekini alacaksın. Şunu da adama vereceksin. Al abi, kontrol et. Birisi biri, birisi biri.
Tamam kardeş. Bereket.
Hadi kolay gelsin.
Şunu da ver, ben atıyorum şimdi. Tamam, ben de atıyorum. Murat nerede?
Abi kolay gelsin. Murat şurada işte. Çekil artık. Ne oldu? Sonunda şişirdin mi?
Bastın mı? İyi bir temiz bakalım.
Hadi.
Arap, motoru çeksene kanki.
Bekle oğlum bir.
Hadi be kardeşim. Dur oğlum, bu adam cahil cühela. Bu salak nereye gidiyor la? Bizi almadık.
Nereye gidiyorsun? Bekle. Allah'ım yarabbim ya. Vallahi bu olmamış. <laughs> Geri dönüyor. Abi akşama güzel bir video çıkaralım bak. <laughs>
Bu ne haber le?
Arabaya bak. O kim bassak Ahmet?
Oğlum seninkine otuz iki fazla değil mi?
Yok.
Gerçi basınç. otuz iki bas bakalım. Lan! Lan nereye gidiyorsun? Nereye? Nereye gidiyorsun?
Ne bileyim ben siz dediğinizi zannettim.
Lan nereye gideceğiz? Şeyi dolduracağız. Biz de hava basacağız. Dur sakin ol.
otuz altı diyor lan. Kaç ayarlı bu?
Bas bakayım. Patlatma da.
Baksana bir.
yirmi iki. <laughs>
Bu ne oğlum? Şunu bir ayarlasana ya.
otuz iki ayarla lan.
Oğlum bak otuz iki kırk dört yapıyor.
Bak doldurdu bile.
Bakın mı ya?
Lan bas sen, dokunma, çekme. Patlamaz.
Kardeş sıfır basıncı almadan sürece basmıyor.
İndiriyor, indiriyor. Senin lastiğin şimdi küçük ya. Bu bir hava verdi, kırk bir doldu.
Ee,
Onun gibi.
O indireceksin.
Çek. Aleykümselam, kimsen?
Gene al sıfır basıncı.
Oha.
Sıfır basıncı al, şişirmiyor.
İçiyormuş lan arkada.
on bir olmuş oğlum.
Evet.
Salak seninkini şey görmüyor o yüzden. Çek sündür.
Al kanki.
Çekil.
Nerede?
Benim kapağı bile bak.
Kapağı bile şekil adamın lan.
Çekil artık.
yirmi sekiz lan seninki iyiymiş.
Arka biraz daha fazla inmiştir.
Arkada yük var ya. Tamam. yirmi dört diyor lan.
Çok inik değil değil de yine de inik.
Gene benimki, benimki değil lan. Benimki boşu çıktı.
Hadi gidelim.